Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir varmış bir yokmuş. Kışların çok, yazların az olduğu karlar ülkesinde bir zamanlar ihtiyar bir adam ile karısı eski bir evde yaşıyorlarmış. Fakir olan bu adamın bir ineği bir de atı varmış. Onlarla birlikte aynı yerde bir de zengin bir tüccar yaşıyormuş. Yaşlı adam günün birinde sabah erkenden kimseye bir şey söylemeden ormana odun toplamaya gitmiş. Odunları topladıktan sonra biraz dinlenip bir sigara içmek için yere oturmuş. Çakmağını çakıp sigarasını yakmaya çalışırken her yere ateş saçılmış. İhtiyar telaş içinde etrafına bakınırken taşların arasında beyaz kar gibi bir şey gözüne çarpmış. Elindeki sopasıyla biraz yokladıktan sonra gördüğü şeyin bir yumurta olduğunu anlamış. Yaşlı adam ateşi söndürüp yumurtayı alarak evine gelmiş. Topladığı odunları indirdikten sonra yumurtayı eşine göstermiş. Üzerinde mavi benekleri olan yumurta bir ördek yumurtasına benziyormuş. Yaşlı adam ve karısı bir ördeğin ilk yumurtasından beyaz bir köpek çıkar diye eski bir atasözünü hatırlamışlar ve bu atasözünün doğru olup olmadığını denemek istemişler. Adam yumurtayı koltuğun altına koyarak iki ay beklemiş. İki ay sonra yumurtadan beyaz bir köpek yavrusu çıkmış. Köpeği komşularına göstermeden yavaş yavaş beslemeye başlamışlar. Yaşlı adam elde ettiği kürkleri ekmekle değiştirmek için her zaman komşusu olan zengin tüccarın yanına gidermiş. Süt ihtiyaçlarını da kendi ineğinden karşılayarak zorlukla da olsa yaşayıp gidiyorlarmış. Zaman ilerledikçe yavru köpek büyümeye başlamış ve artık kulübeye sığamaz hale gelmiş. Yaşlı adam onu kulübeden dışarı çıkararak ona Karbeyazı Haski adını vermiş. Köpek zamanla avlanmaya alışmış ve avcıya yardımcı olmaya başlamış. Önceleri ördek avlayan köpek zamanla küçükbaş hayvanları, gün geçtikçe de susamuru, tilki gibi büyük hayvanları avlayarak kürklerinin elde edilmesini kolaylaştırmış. Yaşlı adam artık daha rahat geçiniyormuş ve kürkleri etrafa satmaya başlamış.
Artık zengin tüccarın yanına gitmiyormuş. Tüccar, yaşlı adam bir müddettir yanına gelmeyince düşünmeye başlamış. Yaşlı adam ne zamandan beri yanıma gelmiyor, bir yerde öldü kaldı mı yoksa bu şeytan diyerek komşusunun yanına gitmiş. Yaşlı adamın evinin yanında birçok pahalı kürk görünce bu iş nasıl olur diye kendi kendine düşünürken yaşlı adamın kürkleri kendisine değil de başkalarına sattığını anlamış. Hemen ona seslenerek bu kadar çok kürkü nereden buldun? Bu kadar çok hayvanı nasıl avlıyorsun diye sormuş. Yaşlı adam onların hepsini buldum, neden sordun diye cevap vermiş. Tüccar yaşlı adamın bu cevabına kızarak yerinden kalkıp oradan uzaklaşmış. Aradan bir zaman geçtikten sonra tüccar yaşlı adam ve karısını misafir olarak ağırlamak için evine davet etmiş. Hatta onları getirmesi için bir at ve araba da göndermiş. Karısı bütün bunları görünce yaşlı adama dönerek "Bunda bir iş var. Bunca zamandan beri tüccar bizi hiç çağırmamıştı. Neden şimdi misafirliğe çağırıyor? Şimdi sana sormaya başlayacak. Bu kürkleri nereden ve nasıl buluyorsun diye. Sen kürkleri nasıl bulduğunu söylemezsen çaldığını düşünecek. Söylersen de kar beyazı haskiyi elimizden almaya çalışacak." Yaşlı adam, sen ne diyorsun peki? Acaba kar beyazını tüccara yedi inek ve yedi koyun karşılığında satsak nasıl olur? Karısı, sen kendi arkadaşını nasıl satarsın? Buna benim gönlüm razı gelmez. Zorla alabiliyorsa buyursun alsın diye cevap vermiş. Yaşlı adam ve karısı nereye giderse gitsin kar beyazı onları asla yalnız bırakmazmış. Bu köpek diğer köpeklerden daha büyük ve daha güçlüymüş. Yaşlı adam yanına karısını da alarak zengin tüccarın evine gitmiş. Tüccar onları kapıda karşılayarak içeriye davet etmiş. İçeriye girdiklerinde masada en pahalı şaraplara kadar her şey hazırlanmış, onları bekliyormuş. Tüccar misafirlerine yemek ve şarap ikram etmiş. Yaşlı adamın karısı bardağı sadece ağzına değdiriyor fakat içmiyormuş. Adam ise tüccarla birlikte içerek kahkahalar atıyormuş. Vakit biraz ilerledikten sonra tüccar öğrenmek istediği konuyu açmış.
"Sen kürklerini neden bana getirmiyorsun?" diye sormuş. Yaşlı adam, "Kürkler bana lazım, şimdilik onlar olmadan da karnım doyuyor" demiş. Tüccar merakla sormuş, "Bu nasıl olur? Bugüne kadar karnını zor doyuruyordun. Şimdi ne oldu da rahat rahat geçiniyorsun?" Yaşlı adam sarhoş haliyle cevap vermiş. "Benim bir köpeğim var. O akşama kadar avlanıp yakaladığı her şeyi eve getiriyor." Tüccar yaşlı adamın köpeğini almak isteyince adam tüccara dönerek, "Köpeğin karşılığında yedi inek ve yedi koyun verirsen onu sana verebilirim" demiş. Yaşlı adamın söylediklerini duyan karısı şaşkınlık içinde eşini uyararak, "Ben kar beyazı haskiyi öldürsen de satmam" demiş. Masada oturan başka zenginler de varmış. Hepsi birden yaşlı kadını ikna etmeye çalışmışlar. "Siz artık yaşlandınız. Siz öldükten sonra bu kadar iyi bir köpeği ne yapacaksınız?" Tüccar, "Ben size yedi inek ve yedi koyun vereceğim. Ölünceye kadar da size yine ben bakacağım" diyerek kadını ikna etmeye çalışmış. Kadın çok direnmesine rağmen en sonunda kabul etmek zorunda kalmış ve kar beyazı haskiyi tüccara vermişler. Kar beyazı yeni sahibine de aynı eski sahibine olduğu gibi kuşları ve hayvanları avlayarak getiriyormuş. Tüccar daha da zengin olmaya başlamış. Bir gün kar beyazı ormanda gezinirken avcı ile karşılaşmış. Avcı kızakla bir geyiğin peşinden giderken elinde başka bir geyiğin derisi görünüyormuş. Peşlerinden kar beyazı da koşmaya başlamış. Geyik, Abakan Nehri'nin başlangıcında bulunan gölün kıyısına geldiğinde başka gidecek bir yer olmadığını anlayınca kendisini suya atmış. Avcı ise gölün kıyısına kadar gelip daha ileriye gidememiş. Avcı o sırada arkasından gelen sese doğru baktığında beyaz bir köpeğin kendisine doğru koştuğunu görmüş ve korkudan kendisini yere atmış. Kar beyazı haski avcıya hiç bakmadan göle atlamış ve geyiği kovalamaya devam etmiş. En sonunda geyiği yakalayarak gölün kıyısına çıkarmış. Bu sırada geyik birden insan gibi konuşmaya başlamış ve üzüntülü bir şekilde Karbeyazı Haski, benim etim sana yeter mi? Benim dört tane çocuğum var. Onlar yetim kalacak. Sen bize merhamet et demiş. Karbeyazı geyiğe dönerek, benim sahibim beni zengin bir tüccara sattı. Tüccar ise yaşlı karı koca ölünceye kadar onlara bakacağına dair söz verdi. Eğer ben tüccara avladığım hayvanları götürmezsem, o da o yaşlı insanlara bakmaz diye cevap vermiş. Avcı yattığı yerden Karbeyazı ile geyiğin arasında olan bütün bu konuşmaları dinlemiş. Karbeyazı geyiği tutup evine götürmüş. Beyaz köpeğin gücü bütün hayvanlar arasında bilinmeye başlamış. Onun söylentisi her yeri kaplamış. Avcı da onun hakkında anlatılanları duyduğu için hiçbir şey demeden evine geri dönmüş. Avladığı geyik ve kızağı da gölde kaldığı için o gölün adı o zamandan sonra Geyikli Göl olarak anılmaya başlamış. Günler gelmiş, günler geçmiş. Bir gün yaşlı adam ve karısı vefat etmiş. Karbeyazı üç gün boyunca onların mezarının başından ayrılmamış. Yaşlı adam ve karısı ölünce Karbeyazı tüccarın evinden de ayrılarak kurtların arasına karışmış ve onlarla beraber yaşamaya başlamış. Karbeyazı hakiki kurt olmaya çok çaba harcadığı halde onlar gibi et yiyemediği ve yüreği kurt yüreği gibi acımasız olamadığı için hiçbir zaman tam anlamıyla kurt olamamış. Ama aradan az zaman geçmiş, uz zaman geçmiş, günler geçmiş, aylar geçmiş ve nihayet Karbeyazı Haski artık et yemeye başlamış. Ve bundan sonra ne kadar et yese de doymuyor ve ne kadar kan içse de yetmiyormuş. Artık Karbeyazı Haski tamamen kurda dönüşmüş. Bir gün avlanma zamanında Karbeyazı iki geyiğin peşinden koşuyormuş. Az zaman, uz zaman koşuşturduktan sonra geyikler yorulmuş ve Karbeyazı'na dönerek, "Bizim etimiz sana uzun zaman yetmez, bunun yerine zenginlerin sürülerini avlasan daha iyi değil mi?" diye sormuşlar. Karbeyazı onların söylediklerini dinlemek istememiş. Bu esnada geyiklerden birisi ona dönerek, "Bak arkanda kim var?" demiş. Karbeyazı arkasına dönüp baktığı anda bütün geyikler üstüne saldırarak onu kanlar içinde bırakmışlar.
Karbeyazı'nın sekiz yavrusu varmış. Bu yavrulardan yedi tanesi gri, bir tanesi de alnında beyaz bir beneği olan siyah bir kurtmuş. Bu yavrular tam bir kurt gibi güçlü ve kurnaz olarak büyümüşler. Sürüleri ve av hayvanlarını avlayarak yaşıyorlarmış. Beyaz benekli kurt, Moğol Han'ın sürülerine de saldırmış. Han'ın çobanları ne kadar uğraştılarsa da bir türlü onu yakalayamamışlar. Moğol Han alnında beyaz benek olan kurt hakkında daha önceden anlatılanları duymuş. Kar beyazı Haski'nin yavrusu olduğunu ve onun gibi bir kurdun hiçbir yerde olmadığını biliyormuş. Moğol Han'ın Kara Moğol adında bir oğlu ve Abakay isminde bir kızı varmış. Moğol Han halkına dönerek, Yenisey Nehri'nde buzlu adada yaşayan Tokçin isimli birisi var. Onun büyük, orta ve küçük olmak üzere üç tane siyah atı var. Siyah kurda sadece Tokçin'in küçük siyah atı yetişebilir. Eğer Tokçin'e Kara Moğol'u gönderirsek erkek sözü onun gönlünü yumuşatmaz. O yüzden küçük siyah atı vermez. Ama kadın birisini göndermek lazım. Kadınlar daha yumuşak konuşurlar ve Tokçin küçük siyah atı bize verebilir. En sonunda Abakay'ı Tokçin'in yanına göndermeye karar vermişler. Abakay, Yenisey Nehri'nin kıyısında Tokçin'in evinin karşısına gelerek seslenmiş. "Ey Tokçin, bana kayık gönderir misin?" Tokçin'in hizmetçileri nehrin kıyısından bir kadının kayık istediğini Tokçin'e bildirmişler. Tokçin hemen bir kayık göndererek Abakay'ı yanına getirtmiş. Kız Tokçin ve hizmetçilerine içki ikramında bulunduktan sonra onlara dönerek, "Beni babam Moğol Han gönderdi. Senin küçük atını istiyor. Bizim siyah kurdu yakalamamız için senin küçük atın bize lazım" demiş. Tokçin, "Ben küçük atımı nasıl veririm? Size büyük atı verebilirim" diye cevap vermiş. Abakay ise, "Yok olmaz, bize mutlaka senin küçük atın lazım." Abakay ise, "Yok olmaz, bize mutlaka senin küçük atın lazım" diye cevap vermiş. Tokçin, "O zaman orta boylu atı vereyim" demiş. En sonunda şarabı çok içen Tokçin, kızın ısrarla küçük atı istemesinin üzerine ikna olarak tamam vereyim demiş ve el sıkışıp anlaşmışlar.
Çok içtikleri için Tokçin ve hizmetçileri uykuya dalmışlar. Sabah kalktıklarında Abakay yola çıkmak istemiş ve Tokçin'e dönerek "Haydi şimdi atı getir, söylenen söz atılan ok gibidir" demiş. Tokçin kendisine geldikten sonra akşamki vermiş olduğu sözü unutmuş ve yanındaki yaşlı adama dönerek "Ben dün akşam küçük atı vermeye söz mü verdim?" diye sormuş. Yaşlı adam "Evet, söz verdiniz" diyerek cevap vermiş. Tokçin kafasını sallayarak vermiş olduğu sözün pişmanlığı içinde Abakay'a dönerek "Tamam, madem söz verdim, sadece yedi günlüğüne küçük atı alabilirsin. Sonra onu almaya gelirim" demiş. Hanın kızı küçük siyah ata binmiş ve hizmetçilerin yardımıyla kayığa binerek nehrin diğer tarafına geçmiş. Oradan da hızla yola koyularak evine gelmiş. Kurtlar yine aynı önceki gibi hanın sürüsüne saldırmışlar. Hanın oğlu Karamoğul yanına birkaç çoban alarak siyah küçük ata binmiş ve sürüyü korumaya gitmiş. Sürünün yanına geldiklerinde kurtları kovalamaya başlamışlar. O tepeden bu tepeye atlayıp çukurlardan geçerek siyah kurdu kovalamalarına rağmen Karamoğul bir türlü siyah kurdu yakalayamamış ve onu vuramamış. Karamoğul iyi bir nişancı olmadığını kabullenmeyerek sürekli atı kamçılayıp ona kızıyormuş. "Sen ne değersiz bir atsın, ne zaman duracağını, ne zaman koşacağını bilmiyorsun" diye bağırıyormuş. Akşam olmak üzereyken Karamoğul evine dönmüş. At kaçmasın diye sırtına ağır kum torbaları yükleyip ön ayaklarını zincirlemiş ve boynundan başka bir ata daha bağlamış. Çıkarken de ahırın kapısını zincirleyip gitmiş. O gittikten sonra atlar kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Küçük at, "Senin sahibin Karamoğul nasıl bir adammış? İyi nişan alamıyor, sonra da bana kamçısıyla vuruyor. Benim sahibim Tokçin bana hiçbir zaman vurmadı. Benimle gelirsen buradan kaçabiliriz. Sen benim misafirim olursun" demiş. Karamoğul'un atı, "Seninle gelmeye hazırım. Ancak bu kadar ağır yükle ve ayağın zincirliyken buradan nasıl kaçacaksın diye sormuş. Küçük at, "Yükümü bırakırım, zincirli ayaklarımla da kaçabilirim. Bu arada sana da yardımcı olurum, sen merak etme" demiş.
Küçük at iki defa kişnedikten sonra üzerindeki yükü atarak zincirlerini kırmış. Kara Moğol'un atının ayakları çitlerin arasına sıkışmış. Küçük at yardıma gelerek onu çitlerden kurtarmış ve gece yarısında Moğol Han'ın yurdundan kaçmışlar. İkisi birlikte çok uzun yol almışlar. Düz bozkırlarda koşmuşlar, koyu ormanları geçmişler ve dağları aşmışlar. Sonunda nehri de geçerek Tokçin'in yurduna doğru koşmaya başlamışlar. Bu sırada en başta siyah kurt, arkasında yedi gri kurtla birlikte onların peşinden koşuyorlarmış. Kurtlar kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Daha olgun olanını mı yesek yoksa daha şişman olanını mı yesek? Siyah kurt atların birbirine bağlı olduğunu bildiği için önce küçük atı yeriz, zaten diğeri kaçamaz demiş. Aradan beş gün geçmiş ve Tokçin bir rüya görmüş. Rüyasında onun küçük atı önde, Kara Moğol'un atı arkasında birlikte koşarak kendi yurduna doğru geliyorlarmış. Peşlerinde ise yedi tane gri kurt, bir tane de beyaz benekli siyah kurt varmış. Birdenbire siyah kurt küçük ata saldırmış ve yere devirerek onu boğazlamaya başlamış. Gecenin sabahında üzüntülü bir şekilde yataktan kalkan Tokçin Han eşine seslenerek, "Bu gece gördüğüm rüya gerçek gibiydi. Ben atıma kurtların nasıl saldırdığını gördüm." Tokçin yemeğini yedikten sonra orta atını eğerleyerek yola çıkmış. Çok vakit geçmeden biraz ileride küçük atın kemiklerini görmüş. Yoluna devam ederek kurtların peşinden izlerini sürmüş. Abakan Nehri'nin Yenisey'le birleştiği yere geldiğinde kurtları orada bulmuş. Onu gören kurtlar etrafa kaçışmışlar. Kurtlar Abakan'ı geçerek bir sahile ulaşmışlar. Tokçin de onların peşinden kovalamaya devam etmiş. Batının güçlü rüzgarı esmeye başlamış. Siyah kurt diğer kurtlara seslenerek, "Rüzgarın estiği tarafa doğru yürüyün. Eğer Tokçin'in atı yaşlı kısrağın yavrusuysa onun alnındaki kemik ince olur ve rüzgar onu durdurur" demiş.
Kurtlar rüzgara doğru koşmaya başlamışlar. Ancak orta atı rüzgar durduramamış ve peşlerinden kovalamaya devam ediyormuş. Siyah kurt tekrar diğer kurtlara seslenmiş. Kayalara doğru koşun, keskin kayalar onu durduracaktır demiş. Ama ne rüzgar ne de keskin kayalar Tokçin'in atını durduramamış. Giderek kurtlara yaklaşan Tokçin bir okla kurtların yedisini birden vurmuş. Sadece alnında beyaz benek olan siyah kurt kalmış. Tokçin siyah kurda nişan almış ve şöyle söylemiş. Eğer oku alnına değdirirsem onun koştuğu yerin adı ok olsun. Eğer beline değerse sır olsun. Ayağına değerse ashıs olsun. Boynuna değerse taştıp, ağzına değerse ıbık, arkasına değerse arbatı, göğsüne değerse ut olsun. Onu yakaladığım yer tey olsun, alnına vurduğum yer hal olsun, onu öldürdüğüm yer ise siyah taş olsun. Siyah kurt yaralandıktan sonra Yenisey nehrini geçmek istemiş ve suya düşmüş. Tokçin onu takip ederek karaya çıktığı yerde öldürmüş. İşte o zamandan beri siyah kurtun öldürüldüğü bu yer siyah taş diye anılmaktaymış. Gökten üç elma düşmüş. Birinci elma bu masalı dinleyenlere, ikinci elma bu masalı beğenip, tavsiye edip yorum yazanlara, üçüncü elma ise yeni masallar dinlemek için bildirim zilini açanlara gelsin. Hoş kalın, hoşça kalın.